%51 saldırısı, kripto para ağlarında bir kişinin veya grubun ağın madencilik gücünün yarısından fazlasını kontrol etmesi ve bu şekilde ağın güvenliğini tehlikeye atması anlamına gelir. Kripto para ağları merkezi olmayan ve güvenli bir şekilde işlem yapılmasını sağlayan blockchain teknolojisi üzerinde kurulmuştur. Bu ağlar işlemlerin onaylanması için madencilerin matematiksel problemleri çözerek yeni bloklar oluşturmasına dayanır. Ancak %51 veya daha fazla madencilik gücünün kontrol edilmesi ağın işleyişini bozabilir ve bazı tehlikeli durumları tetikleyebilir. Saldırganlar başarılı olduklarında yeni işlemlerin onay almasını engelleyerek kullanıcılar arasındaki ödemelerin ve yeni blok oluşumunun durmasına double spending yani çift harcama olarak bilinen sorunlara yol açabilirler. Birçok kripto projesi %51 saldırılarına karşı güvenlik önlemleri aldığı için örnekleri oldukça nadirdir. Mayıs 2018'de o sıralarda en büyük 26. kripto para birimi olan Bitcoin Gold %51 saldırısına uğramıştır. Saldırganlar Bitcoin Gold'un hash gücünü büyük miktarda kontrol etmiştir ve birkaç gün boyunca çift harcama yapmayı başarmışlardır. Bu saldırıda 18 milyon dolardan fazla Bitcoin Gold çalınmıştır. Merak etmeyin, blok zincir teknolojisinin güvenlik gelişmeleri sayesinde %51 atakları artık neredeyse imkansız hale gelmiştir.